Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Doğu Türkistan'da dış ticareti arttırdı. Çin, Doğu Türkistan'da uyguladığı zorla çalıştırma, köle işçilik, sözde mesleki beceri öğretme merkezleri, gerçekte ise toplama kamplarında milyonlarca insanı alıkoyuyor. iki bin on dokuzda tesisleri kapattık diyerek hepsinin serbest bırakıldığını söyleyen Çinli yetkililer, baskıcı politikaları nedeniyle çeşitli ülkeler tarafından yaptırım uygulamalarına maruz kaldı. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, G yedi ve NATO üye ülkeleri Çin hakkında ciddi endişe taşıdığını ifade ederken, Çin hükümeti dünya kamuoyundan toplama kamplarındaki Uygur Türklerinin gerçek durumuna dair tüm verileri gizliyor. Aynı zamanda da bölgedeki insanlık dışı uygulamalarını sahte ve çarpıtıcı bilgilerle veya baskısı etkisi altındaki insanları zoraki ifadeler vermeye mecbur ederek yalanlamaya çalışıyor. Çin propaganda medyasından yayınlanan bir haberde, uluslararası toplumun baskılarına rağmen Çin'in bu yılın başlarından şimdiye kadar çeşitli yollara başvurarak Doğu Türkistan'daki dış ticaret hacmini arttırmaya devam ettiği ortaya çıktı. Çin'in yayın organı Tanrıdağ ağında yirmi Eylül yer alan habere göre Doğu Türkistan'da ilk sekiz ayın dış ticaret ithalat ve ihracatının toplam değeri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde dokuz virgül beş artarak doksan yedi virgül otuz dokuz milyar yuan değerinde olduğu ileri sürülüyor. Haberde bunlar arasında Çin Komünist Parti güdümündeki sivil görünen işletmelerin ithalat ve ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi altı virgül sekiz artarak Doğu Türkistan'daki toplam dış ticaret hacminin yüzde seksen dört virgül ikisini oluşturduğu belirtiliyor. Çin'in Doğu Türkistan'da gerçekleştirdiği soykırım nedeniyle Çin işletmelerinin Batı tarafından yaptırım uygulanması sonrası iflasa sürüklenen şirketleri diriltmek için elli milyon yuan kredi sağlamaya çalıştığı biliniyor. Gözlemciler bir kuşak bir yol ticaret planının uygulanmasıyla birlikte Çin rejiminin önemli bir üretim merkezi haline getirdiği Doğu Türkistan'ın kaynaklarını yağmaladığını ve Uygurları köle işçi olarak dış ticaret faaliyetlerini yoğunlaştırdığını, Doğu Türkistan'ın asıl sahibi olan halkınsa bu durumdan hiçbir fayda göremediğini, aksine zorla çalıştırıldığını ve bu insanlık dışı cinayete Çin'in bir kuşak bir yol ticaret projesine katılan tüm ülkelerin ortak olduğunu kaydetti.
Bilgilere göre Çin'in köle işçi çalıştıran Çinli işletmeleri canlandırmak için Doğu Türkistan'da dış ticaret faaliyetlerine yatırım yapılmasına yönelik teşviklerini arttırmasıyla Çin'in asıl amacı ortaya çıktı. Uzmanlar Çin'in küresel pazarları hedeflediğini söylüyor. Zira Doğu Türkistan'dan ihraç edilen Çin mallarının çoğu bir kuşak bir yol ticaret projesi üzerindeki ülkelere gidiyor ve insanlar köle edilen, sistematik soykırıma maruz kalan, kadınları kısırlaştırılan ceza kamplarında toplu tecavüze uğrayan Uygur köle işçilerin kanı, canı bedeline ürettiği Çin mallarını kullanıyor. Uygurlar Çin bayramını kutlamaya zorlandı. Son yıllarda Çin çeşitli bahanelerle sözde İslam'ın Çinlileşmesi ve Uygurlar gibi Müslüman Türk halklarının tamamen asimilasyon olması gibi rezil planını yürütmek için Doğu Türkistan halkının tüm ibadetlerini, Ramazan ve Kurban bayramlarını kısıtlarken aynı zamanda Çin bayramlarını kutlamaya zorluyor. Çin medyasında çıkan haberlerde Doğu Türkistan'daki çeşitli etnik grupların Çin'in Çağan Festivali adındaki bayramını birlikte kutladıkları yazıyor. Çin'in organ yayını Tanrıdağ haberine göre on yedi on dokuz Eylül'de Hoten şehri Cia Köyü Şah Mahallesi komitesine ve Köktokay ilçesine gönderilen sözde halkı tanıyan, halka yararı dokunan, halkı seven adı verilen Çinli yetkililerden oluşan grupları organize ederek adı geçen köylerdeki halkla birlikte Çağan kutladığı bildirildi. Bilgilere göre bu organize için önceden yerel yetkililere Çin yöresel ay kurabiyesi yapma talimatı verildiği, ayrıca Doğu Türkistan'ın farklı bölgelerinde Çin Çağan Festivali bayramını kutlamak için çeşitli etkinlikler düzenlendiği ve Uygurların sözde kardeş aile kapsamında Çinlilerle birlikte Çin'in yöresel kurabiyesini hazırlayıp yemeye zorlandıkları belirtildi. Ayrıca yirmi bir Eylül'de Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinde yayılan videolarda Ürümçi'deki Büyük Pazar rayonunda Çin'in Çağan Festivali'ni kutlamak için Uygur ve Kazak Türk'ü kızları sokak ortasında dans ettirdiği görüntüleniyor. Gözlemciler Çin'in milyonlarca erkeği çeşitli bahanelerle hapishanelere ve kamplara hapsederek sistematik soykırım gerçekleştirmekte olduğunu, asimilasyon uygulamaları kapsamında sözde özgür yaşadıkları iddia edilen insanları Çin ulusal bayramlarını kutlamaya zorladıklarını ve bu uygulamalarla bir yandan Doğu Türkistan halkının milli kültürünü ortadan kaldırmayı, diğer yandan da onları zihinsel olarak işkence yapıp beyinlerini yıkamaya çalıştığını öne sürdü.
Mihray Erkin hakkında ölüm kanıtı başlıklı video yayınlandı. Japonya'daki Nara Bilim ve Teknoloji Enstitüsü'nde araştırmacı olan iki bin on dokuzda Kaşgar'daki Çinli yetkililerin ailesine baskı uygulaması nedeniyle eve döndüğünde tutuklanan ve daha sonra cezaevinde sorgu sırasında işkenceye dayanamayıp öldüğü doğrulanan Uygur genç aydın Mihray Erkin'in ölümü hakkında Çinli yetkililer tarafından bir görüntü yayınlandı. Diplomat dergisinin konuyla ilgili verdiği haberine göre Çinli yetkililer tarafından yayınlanan Ölüm Kanıtı başlıklı videoda Mihray Erkin'in sorgu sırasında ölmediği, aksine ölüm nedeninin hepatit B komplikasyonlarını tedavi etmeyi reddetmesinden kaynaklandığını iddia ediyor. Haberde yine Çin'in yurt dışındaki Uygurların kayıp akrabalarını video çektirip Komünist Parti'ye övdürmesinin Komünist Parti'ye karşı eylem yapan Uygurlara karşı sürekli olarak uyguladığı bir sindirme taktiği olduğu belirtildi. Söz konusu videonun çekildiği zaman ve yer hakkında bilgi bulunmazken, videoda daha otuz yaşındaki genç kız Mihray Erkin'in doktoru olduğu iddia edilen Dilara Muhammed isimli bir bayanla röportaj yapılıyor. Dilara Muhammed de aynı şekilde Mihray Erkin'in çoklu organ disfonksiyonu nedeniyle hepatit B'den öldüğünü ve tedaviyi reddettiğini söyledi. Ancak Diplomat dergisine göre uzmanlar Çin'in kamp tanıklarını dikkate almayarak Mihray Erkin'in ölümüne kendisinin neden olduğunu iddia ederken Ölüm Kanıtı adlı videosu olayla ilgili birçok ipuçlarını açığa çıkarmış olabileceğini düşünüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Uygur sorununa değindi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu salonunda Birleşmiş Milletler yetmiş altıncı Genel Kurulu görüşmelerinde katılımcılara hitap etti. Konuşmasını ilk olarak Çin virüs aşısından başlayan Recep Tayyip Erdoğan, sırasıyla Afgan halkının huzuru, Suriye krizi, yeni göç dalgaları, Libya'daki durumlar, Azerbaycan'daki işgalin sonlanması, Çin'in Doğu Türkistan'da yaşayan Müslüman Uygur Türklerine uygulanan baskı, Akdeniz konuları, iklim değişikliğinin etkisi, Paris İklim Anlaşması, Türkiye ve iklim değişikliği, çevrenin korunması gibi başlıklar altında bir bir konuşma yaparak olup biten ve gelecekteki plan projeleri hakkında bilgi verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler konuşmasında Müslüman Uygur Türklerinin temel haklarının korunmasıyla ilgili şu ifadeleri kullandı.
Çin'in toprak bütünlüğü perspektifinde Müslüman Uygur Türklerinin temel haklarının korunması hususunda daha çok çaba gösterilmesi gerektiğine inanıyoruz.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.